Evet, e, bu hafta anlatacağımız peygamber şuuru Hazreti Zekeriya peygamber şuuru. Zekeriya peygamber şuurunu bir ayeti açarak anlatmaya başlamak istiyorum. Ali İmran Suresi on sekizinci ayet. Allahu şehadet eder, kendisidir hu. Esmasının kuvveleri olan melaikeler ve ulul ilim de bu hakikatin hak oluşuna şehadet eder. Adli kaim kılarlar. Tanrı yoktur. Sadece hu, aziz ve hakimdir. Allahu, Hazreti Ali'nin ben B'nin altındaki noktayım dediği noktayı işaret etmektedir. Her insan batınında hu olarak kendinden açılan Allah sistemini, yani sıfat, efal ve esmalarını seyreder. Gerçek insan kendinin özelliklerini kendinin içinde taşır, dışındaysa seyreder. O vakit Allahu, insanın kendisinin hu'dan olduğuna şahit olan insanı işaret etmektedir. Zaten ayette açıkça Allahu şehadet eder, kendisidir hu demektedir. Bu ayette geçen ulul ilm, ilmi kendisinde taşıyanlar anlamındadır. Ancak buradaki ilim öğrenilen bilgi değildir. Ulul ilm, Hakk'ın kendini esma ve kuvveleri ile kula bildirdiği, şuura indirilen bir ilimdir. Kitaplarda yazmaz, okunarak öğrenilmez. Hal olarak yaşanır, şuursal olarak bilinir. Kul da bu ulul ilm ile kendisinin hak oluşuna şahit olabilir. Ayette bir de adli kaim kılarlar ifadesi yer alır. Bu ifade ise hakka şahit olanların adaleti ayakta tutanlar olması gerektiğini anlatır. Tekin vahidiyetine şahit olup hak oluşu kendisine bildirilen bir kulun adaletsiz davranması mümkün değildir. Hakkın adaleti her varlığa haddini ve hak ettiğini vermektir. Burası fark mertebelerine işaret eden noktalardan biridir. Evet, tevhid gereği her şey haktandır. Ancak her şey hak değil veya hakka uygun değildir. Hak ile batılı ayırmak bu raddede önem kazanmaktadır. Bir ayak ahadiyet merkezinde, bir ayak ise fark çemberinde olmalıdır. İki ayağın arasındaki tüm alan zaten tevhidin kendisidir. Bu ayeti açarak başlamak istememin sebebi Zekeriya peygamber şuurunun en önemli bam teli hu ile, yani bilinçaltı ile bütünleşen ve bütünleşme ile alemde hak olarak var olunan şuur boyutunu temsil etmesidir. Şimdi gelelim Zekeriya isminin manasını açmaya.
Bu isim İbranice'de Zekeriyah veya Zekeriyahu olarak geçer. Anlamı Yahveh hatırladı demektir. Yahveh, Yahüve ile aynı özelliğe işaret etmektedir. Yahüve hatırladı. Yahve hatırladı. Yani unuttuğun şey, unuttuğunu sandığın şey, onun yani Hu'nun yani özün hatırında demektir. Yani senin içindeki özde. Kendinde de Hu'nun var olduğu insana yine kendi Hu boyutu tarafından şahit ettirilerek ulul ilm kapsamında kendisiyle hatırlatılır. Ve bu sayede Zekeriya peygamber şuurunun hikmeti kişide açığa çıkar. Bu rahmetin hafızasıdır. Unutan insan kendi özünü, kendi mayasını hatırlamaktadır. Ve bu rahmet her şeyi kapsayan, varoluşu mümkün kılan evrensel bir rahmettir. Çünkü tüm boyut, katman ve evrenlerde var olan her şeyin kaynağı, özü Hu'dur. Bu sebeple Ali İmran suresinin on sekizinci ayetinde ayetin sonunda tekrar hatırlatılır. Tanrı yoktur, sadece Hu. Arapçada ise zeker, ereksiyon hali, erkeklik, zikir anlamlarına gelir. Şimdi bu manayı vahdet-i vücut ehli olma yönünden tek vücut, yek kainat mertebesinden açalım. Hatırlarsak Meryem, Hazreti Zekeriya'nın himayesine verilmişti. Meryem manası, uzlete dönen, kendi içine yönelerek safiyete erişen, safi nefsi semboller. Safi nefsin ürettiği arzular veya istekler insanın gerçek ihtiyaçlarıdır. Arınmamış safi nefse ait olmayan, yani safi olmayan nefse ait olan arzu ve istekler ise kişinin kayıtlı benliklerine ilişkindir ve gerçek ihtiyaçlar değildir. Yani hakkın muradı olan istek ve ihtiyaçlar değildir de diyebiliriz. Meryem safiyetindeki gönülden gelen bir arzu, dişil güce aittir. Bu arzu ve isteği yerine getirecek olan ise içimizdeki eril güçtür. Eril gücün, gücün birinci merhalesi niyet mekanizmasıdır. Safi nefs arzular Meryem olarak, eril güç olan kalbi akıl ereksiyona geçerek hu boyutundan niyet eder ve bu niyetini kalben zikreder Zekeriya olarak.
Yani tüm varlık alemindeki sperm olan kişi ve olaylar ereksiyon gücü ile harekete geçerek rahim olan insana doğru koşmaya başlar. Tüm mevcudat rahim olan insanın safi arzusundan doğan ihtiyacını karşılamak üzere harekete geçer. Tabi burada eril gücün niyet ve zikir, birinci mertebede niyet ve zikir ile başlayan e, başlangıcının kinetiğe dönüşmesi, yani fiziki alemdeki bedeni hareket etmeye dönüşmesi gerekir. Harekete geçildiği anda sistem çalışmaya başlar. Rahim olan insan kendisine yönelen spermlerden, yani kişi ve olaylardan en akıllıca olanı seçer. Seçme gücü rahim olan insanda mevcuttur. Şeriaten bakarsak alemde her şey vardır. Evet, hepsi haktandır ancak hak değildir. İşte rahim olan insan aynı zamanda hak oluşu itibariyle batıl olanları reddiye, hak olanları ise seçme hakkına sahip olandır. İşin ironik tarafı şudur ki, rahimiyete ulaşabilmek için önce vahidiyet tevhidindeki ayrımsız, koşulsuz sevgi mertebesi geçilmelidir. Her şey hak denilmelidir. Her şeye eyvallah denilmelidir. Bu yolun yolcularının çoğu ayrımsız ve farksız olan bu şuurda kalabilmektedir. Fakat, fakat rahimin farkına geçen için ayırma, seçme, reddiye hakkı bütünüyle mevcuttur. Bu ayrım ve seçme veya reddiye dahi tevhid çerçevesindedir. Bu bir tür şuursal hak ediştir. Ve bu rahimiyet irade sıfatının kemal bulmuş halidir. Rahim olan kendini var ederken seçer, ayırır fakat seçip ayırmadıklarını da yok etmez. O varoluşa hayrandır. Bu sevgi ve hayranlık başka bir sevgi ve hayranlıktır. Ve rahim olan kendisi rahmet olmuştur ki rahmeti rahimiyeti ile hizmet ederek dağıtır. Zekeriya şuurunun himmeti, Ahad ve Samed olanın batından verdiği bir himmettir. Bu hikmet kalp dili ile dua, niyet ve zikir halidir. Enbiya suresi seksen dokuzuncu ayet. Zekeriya Rabbine gizlice dua etti der. Bu ayetteki gizlicenin Arapçası haffiyendir. Haffiyen, sırdan da gizli, nefes bile almadan içten yakarma hali, sessiz bir titreşim manalarındadır. Kişi sustuğunda sessizlikte yaradan ortaya çıkar. Sözsüz ve düşüncesiz bir güç var olur. Bu güç her şeyi durdurabilecek veya her şeyi hareket ettirebilecek bir güçtür. Kendindeki huya dayanan bu gücü hak adına kullanabilir.
Bu sebeple bir hadisinde Resulullah şöyle demiştir. Allah Zekeriya'nın duasını kabul etti. Çünkü o Rabbine gizlice, yani hafiyen dua etti. Mevlana Celaleddin Rumi ise şöyle demiştir. Zekeriya'nın duası gizliydi. Çünkü aşk gizlidir. Aşk aşkını kalbinden başka kimseye anlatmaz. Gerçek aşk kul ile Rab arasındadır. Ve aşk kuvvesi öyle bir titreşimdir ki tüm duaları, frekansları en hızlı ileten ve yaratandır. Aşkın asıl mahiyeti budur ve bu aşk mahremdir. Üçüncü bir varlık kabul etmez. Kul ve Rab dışında. Yunus Emre de sırrın dile, diliyle dua, kalbi duayı Zekeriya şuuru üzerinden şu dizeleriyle dile getirmiştir. Dilsiz kulum söz söyler, sessiz aşık söz söyler. Zekeriya misali gönül gönüle söyler. E gönüldeki tek olduğu için e, bu himmet ve hikmet ile sessiz duayı eden, gönlü açılmış, duyabilecek olan bütün gönüllere de söyleyeceğini tek tarafından söylemektedir diyebiliriz. Peki her sessiz dua bu kapsamda kabul olur mu? Şimdi gelelim Zekeriya'nın duasının kabul olmasındaki asıl sırra. Hazreti Zekeriya şöyle dua ediyor. Duasından önce Ali İmran on dokuzu açmak istiyorum. Şöyle, Ali İmran suresi on dokuzuncu ayette şöyle deniyor. Allah indinde din İslam'dır. Kendilerine kitap verilenler, onlara verilen bu ilimden sonra haset ve ihtirastan dolayı ayrılığa düştüler. Kim Allah'ın işaretlerindeki varlığını örterse muhakkak ki Allah seriyül hesaptır. Şimdi bu ayetten gidecek olursak, bu ayette şunu anlatmaktadır. Daha önce belirttiğimiz gibi din esasen yaşam şeklidir. Herkesin kendine göre bir yaşam şekli ve seçimleri vardır. Ancak her seçen rahim değildir. Herkesin yaşam şekli asıl olan rahimiyet kapsamında din değildir. Herkes bu alemde kendi rüyasını görüp yaşamaktadır. Ancak Hakk'ın rüyasına, Hakk'ın görmek istediği rüyaya teslim ve ortak olan çok azdır. Bu azlar rahimlerdir. Rahim olanın dini, kendi bireysel nefsini aşıp tüm kainatı kendi görerek seçimler yaparak yaşama mertebesidir. Hakka uygun güzel ahlak ve adalet üzere tüm mevcudata yönelik bir yaşam şeklidir. Tevhidin özüne itaattir. Bireysel düşünme ve yöneliş yoktur. Bu ayette diyor ki, kendilerine kitap verilenler, onlara verilen bu ilimden sonra haset ve ihtirastan dolayı ayrılığa düştüler.
Rabbani bakıştan açacak olursak, kendisine ilim, hakikat bilgisi verildikten sonra tevhidden düşerek ayrılık bilincine düşüp, Firavun veya şeytan boyutundan benlikli uyanış ve diğerlerini yönetme maksadıyla hakikat ilimlerini kullanmayı anlatıyor. Ancak biz rahimiyet boyutundan bakarsak, rahim olan ikiyi bir etmiştir. Şaşı görmez alemi. İkiliğin içinde tekliği bilir, teki bilir. Bu noktada şeriat olmazsa olmazdır. Bu sebeple ikilikten açarsak konu şöyledir. Hazreti Zekeriya, Hazreti Davut ve Hazreti Süleyman'ın tevhid üzere kurduğu güçlü devletin tefrik yani ayrışma, putperestlik, sınıfsal yozlaşma, peygamber katli gibi hakka uygun olmayan uygulamalara yönelen Beni İsrail devleti döneminde peygamberlik yapıyor. Ve o dönem Mescid-i Aksa'da ibadet düzeni, mabedin korunması, adak ve vakıf işlerinin gözetimi, ilahi ilim ve Tevrat öğretimi gibi işlerle görevliydi. Yani ilahi bilginin korunması ve devam ettirilmesiyle görevliydi. Hazreti Davut ve Hazreti Süleyman peygamber zamanında bazı ilahi ilimler yanlış kişilerin eline geçtiğinden Beni İsrail yönetimi bu ilimleri kula kulluk ettirip insanları yönetmek, kullanmak amacıyla kullanmaya başlamıştı. Zalimlik artmıştı. İşte bu noktada Zekeriya bu hale razı gelmeyip Rabbine dua etmişti. Diyordu ki, hangi ayet o? Meryem suresi beşinci ayette. Muhakkak ki ben arkamda kalacakların neler yapacağından korkarım. Bu alem böyle bir devri daimdir. El ele hak hakka, e, ne gelen vardır ne giden. O yüzden kendindeki huyu bulan kişi geçmişten geleceğe veya şu anda bulunduğu durumda cümle mevcudattan kendini sorumlu hisseder ve alemin halini düşünür. İstese de istemese de o tekliğin füzüyatından dolayı. İşte Zekeriya'nın bu duası, muhakkak ki ben arkamda kalacakların neler yapacağından korkarım diye dua ediyor. Rabbine yöneliyor. E, duasında işte bana bir ledününden ilim ver, e, neler diyor bakalım ayette. Diyor ki e, Rabbim bana ledününden tertemiz bir nesil hibe et. Rabbim beni hayatta tek başıma bırakma, bir varis ihsan et. Yani beni anlayacak, rahim olan birilerini, bu bilgiyi taşıyacak birilerini, bu alem sahipsiz değildir, ihsan et diyor. Ya da şu anda yanımda olacak rahim olan hak dostlarını, sen varislerin en hayırlısısın diye Rabbine dua ediyor. Zekeriya'nın duası bu şekilde.
Yani Zekeriya'nın duasının kabul olmasındaki sır, ALİ İmran soyu manasından gelen emaneti devam ettirmeyi dilemesidir. Yani mevcut zalim düzeni düzeltmeyi bütün için istiyor olmasıdır. Hakkın muradını ihtiyaç haline getiren bir kul olarak razı olunan olmuş ve duası kabul edilmiştir. Zaten hay nefesini temsil eden Hazreti Yahya'nın ilahi dişil nefesini de safi te- nefsi temsil eden ve rahimiyet sırrı olan Meryem'i de bir kelime olan ilahi kelamın temsili olan Hazreti İsa'yı da bu sebeple hak ederek almıştır. Zekeriya'nın duasının kabul olmasının en büyük sırrı budur. ALİ İmran soyu iradeyi özüne bağlayarak hak ve hakikati ihtiyaç haline getiren, hakkın muradına uygun seçimler yapabilen, insana ve insanlığa yakışanı ilim ile bilip seçebilen, yani rahimiyeti açılmış olan, hep hayra meyleden, adaletle hükmeden, safiyetle gerçek ihtiyaçlar üreten, safi nefse ulaşmış bir ruh soyudur. Ruhun seçme gücü ALİ İmran soyundan olanlardadır. Şimdi burada ihtiyaç konusuna girmek istiyorum. Alemde üç tür ihtiyaç vardır. Birinci şekli şudur. Doğal yaşamsal ihtiyaçlar. Bu tip ihtiyaçlar her kulun ihtiyacıdır. Her kul bu tip doğal yaşamsal ihtiyaçlarını Rabbinden talep etmelidir. Ayakkabı bağcığınızı bile Rabbinizden isteyin denmesi bu sebepledir. Yok senden bir dileğim istediğin gibi olayım yeter duası, kişinin sülük yolunda hiçliğe, fenaya gidişindeki duadır. Gerçek rahim olan kul ister. Her türlü ihtiyacını bireysel veya bütünsel hepsini deli gibi dua ederek ister. Çünkü zaten istenen hale gelmiştir. İsteten de isteyen de kendidir. İkinci çeşit ihtiyaç, safi nefse ait olmayan kayıtlı nefs ile benlikle, benlikli arzuların getirdiği ihtiyaç zannettiğimiz bu benlikli arzuların e, getirdiği şeyleri, istekleri ihtiyaç sanıp istemek. Ama bu tip istemek, bu tip şeyleri, ihtiyaç sandığımız şeyleri istemek bize verilse dahi sonunda zulmet getirir. Hayır getirmez.
Ee, burada da e, farkındalıksızlığın sebebiyle e, kişi kayıtlarının esiridir. Kayıtlarından gelen arzuların esiridir. Bundan dolayı bunu yaşar. Üçüncü tip ihtiyaç ise şudur. Safi nefs ile arzulayarak istemek ki, safi nefsin arzusu bir nurdur. Zat-ı Hak rahimdir. Safi nefs de rahim olandadır. Arzu eden Hakk'ın zatıdır ve bu arzular olmak zorundadır zatından dolayı. Bu nokta rahimiyetteki zatın muradı olan için ihtiyaçların karşılanmasına yönelik arzu makamıdır. Bu olması gereken arzudur. Rahimiyet boyutunda özgürlük her istediğini yapmak değildir. Ferdiyet de her istediğini kafana göre yapmak değildir. Tam aksine kesilmiş baş ve tam teslimiyetle kulluk mertebesinden kalbindeki sultanın arzularını gözeterek hareket etmek özgürlüğün ta kendisidir. Sistem koruması ve dokunulmazlık da bu noktada başlar. Zekeriya şuuru alemin malikidir. Ancak neye maliktir? Mülke değil, bir insana değil, safiyete, kutsiyete, rahime, emanete, insanlığın insanlığını bilmesi için mülkün sahibinin muradına, hayra, zalimlerden mazlumları korumaya, hizmete maliktir. Bir laf var ya, hepimiz biliriz. Himmet pirim himmet dedi. Hizmet yavrum hizmet dedim. Hizmet bu yolun, bu ileri şuurların olmazsa olmazıdır. Önce kendine hizmet edip, kendini geliştirip şuurlanacaksın. Sonra da cümle mevcudat, tek olan vücudun için hizmet edeceksin. Adanmış ruh soyu Ali İmran devrededir. Önümüzdeki süreçte birçok yapılanmada Ali İmran soyunun ayak sesleri duyulacaktır. Rahimlerin cemi devridir. Yani benlerin cemindeyiz. Niyazım şudur ki, Rabbimizin nurunu tamamlamasına bu gözlerim, bu bedeni terk eylemeden şahit olsun. Hepimizin niyetleri Hakk'ın muradına uysun ki Zekeriya himmetini batından alıp işe koyulabilelim. Hepimiz dua olmayı öğrenebilelim. Esasen Ali İmran suresi ve bu videoda andığım konularda o kadar çok katmanlı manalar mevcuttur ki hepsini anlatabilmek pek mümkün değil. Bir gün onları da anlatabileceğimiz vakitlerin gelmesi dileğiyle. Hazreti Zekeriya Peygamber ile ilgili anlatacaklarımız şimdilik bu kadar. Bir sonraki peygamber şuurunda görüşmek niyetiyle.